Kul ona demeli ki yarınları bilmiyoruz. Cenab-ı Hak bir daha beni çağırır mı? Bu farkındalık bir daha bende oluşur mu? Bugüne kadar işlediğim günahlardan gerçek bir pişmanlığım varsa bunu değerlendirmeliyim. Yoksa gerçek bir pişmanlık değilse bu, o zaman şeytana der ki haklısın. Nasıl olsa o kabul ediyor, biz böyle devam edelim, bunu ileride yaparız der. Bu sahici bir pişmanlık olmadığında böyle renk verir. Bu durumda olduğumuzda kendimize demeliyiz ki ben gerçekten pişman olsam, gerçekten Adem olsam aleyhissalatü vesselam, Havva olsam ki onlar o pişmanlığı derinlemesine hissedip bağışlamazsan mahvoluruz diye kapıya dayanmışlardı. Ama ben oturdum plan yapıyorum. Daha bir 10 sene daha böyle giderim diyorum. Demek ki gerçek bir pişmanlık içimi yakmıyor.